Evet arkadaşlar, size nasıl A P K Brawl Stars onu indirir onu göstereceğim. Ve isterseniz şimdi videoya geçelim. İlk başta oyundan çıkalım. Çıktık değil mi? Buradan Chrome'a gelelim. Chrome burada. Şuradan. Evet, gördüğünüz gibi buradan eve tıklıyoruz. Buraya arkadaşlar ben size link vereceğim.
Bu Brawl Stars A P K hile yazıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Brawl Stars yazın.
A P K Brawl Stars. Bunun, bunun yerine Brawl Stars hile A P K da yazabilirsiniz.
A P K. Aynen.
Öyle çıkıyor. Şu
Buraya tıklayın. Bunun linkini vereceğim size. Şuradan hemen linkini alırım sizin için.
en son alsan
Aynen, doğru diyorsunuz. En sonunda alabiliriz değil mi?
şimdi yükleyelim.
Aynen arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı geliyoruz.
Şuradan aşağı geliyorsunuz arkadaşlar. En ortadaki link hileli sınırsız altın ve elmas diyor.
Buradan en ortası
En ortadaki linke tıklıyorsunuz.
tıklıyorsunuz. Ve buradan Null's Brawl A P K indir.
Burada
Dolar basıyorsunuz. Ve indirmeye başlıyor.
Türkçesi download, yani indir demek. Download.
Evet arkadaşlar.
Türkçe'ye çevirmiyor.
Buradan indiriyorsunuz. Bizim internetimiz şu an kötü olduğu için indiremiyoruz. Ben size sadece linkini vereceğim.
Siz indirirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Sizin internetiniz iyi olur.
Bizim tablete inmiyor ama size biz linki veririm, size iner.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Şuradan oyunumuza gidelim. Ondan sonra videomuzu sizlerle beraber bitirelim.
Arkadaşlar daha uzun videoların gelmesini istiyorsanız şöyle on dakika, en, en az beş dakika videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya otuz like bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
otuz like. Kanalımız geliştikçe bir de otuz like bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, kanalımızın bildirimleri de açın. Bildirimleri açınca ne zaman video atarsam ilk izleyenlerden siz, ilk izleyenler siz olursunuz.
Siz de olursunuz ve videoda ismini çıkar. Görüşmek üzere.